Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'ta 17.000 kupayı oldum gerçekten. Ben şöyle Brawl Pass yani bitirince olurum demiştim. Yani geç düşünmüştüm ama çok erken oldum. Yani bu Brawl Pass'ı bitirmeden 18.000 bile olabilirim. 17.001 kupa oldum. Bayağı güzel yükseldik. Zaten bu Edgar'ı da bayağı yükselttiğim için güzel oldu. Şimdi biraz daha kupa kasalım arkadaşlar. Hemen gireyim. Şöyle girdik. Max gel bakayım buraya. Canım bayağı az kaldı, gel. Hadi tek vuruş aga. İşte bu öldü. Yalnız Amber var, tehlike abi. Şuna baksana abi. Burada da köpek varmış. Yani Raf. Köpek. Çok kötü vuruyor ya. O bir de aksesuarım var ya. Şu aşağıda Leon var. Tamam, zaten kendini gösterdi. Gel. Öldüm. İşte bu. Oo, hesaplaşmaya kaldık Amber'le. 11'cik mi oldun Amber? Yuh artık. Amber sen dondursam aslında alırım ya, bekle. Aha. Arkadaşlar alır mıyım diyorsunuz. İşte bu be. 11'ciklik Amber'i aldım. Çok iyi. Şöyle 17.011 kupa olduk. Hemen bir daha maça girelim. Gel bakayım, kim geldi aşağıda? Burada kutu yokmuş herhalde ya. Adam hızlıca ne geçmiş gitmiş. Crow herhalde. Aga ya, zehirine geldik.
Şunu alayım ben. Siz iki raf kavga edin. Yalnız raf bayağı sağlam vuruyor arkadaşlar ya. Ben de alacağım inşallah. Bu hesapta alamayacağım herhalde de. Öteki yan hesaplarımda alacağım. Bu arada öleceğim. Yani öteki yan hesaplarımda alacağım arkadaşlar. Kostümü de gelecek. O videomu da kaçırmayın. Takipte kalın yani. Abone olun. Ulan Crow gel ya buraya. Gelme ya, gitsene. Allah'ım ya. Abi nani burada be, oha ya. Hepiniz mi pusuyorsunuz? Neyse 3 kupa daha kastık arkadaşlar. Byron'la oynayabiliriz ama burada çift oynayalım Byron'la. Hemen girdik maçımıza. Yanımızda Leon var, tamam güzel. Şöyle hemen ilerleyelim. Ben şu kutuyu alayım. Bir tane tamam. Hadi. Anam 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 sıkıştım. Bu yükü ben alacağım onu. Takım arkadaşımın doğmasını bekleyeyim mi? Bekleyeyim mi? Bekleyeyim. Yok beklemeyeyim. Adamlar geliyor. Maalesef vallahi çok yani son saniye aldım ama yapacak bir şey yoktu. Adamlar geldi. Penny ne yaptın sen? Gel buraya. Ya da dur ya ben şu takım arkadaş. Abi ikidir ölüyorsun ha. Ana ana ana. Dur canım azaldı. Leon tamam gizlen git hadi. Hadi sene tamam hadi gizlen git. Ha bir dakika adamlar şurada mı? Aynen adamlar burada işte hadi. Ay senin ben. Abi yapacağın işe tüküreyim senin ya. Hadi. Alamazsın ki. Ya vallahi var ya. Neyse. Artı 7'mizi de aldık şöyle. Başka düşük olan şöyle kupasına göre karakter yok ama Piper'la oynayacağım ben. Piper yüksek zaten bayağı oynuyor. Şöyle girdik maçımıza, yanımızda Tara var. Tara al sen şunu. Kafa gösterin bana. Sanki PUBG oynuyoruz ya, kafa gösterin diyor. İşte bu.
Şöyle bir tane ya aksesuarım olaydı aldıydım onu. Ulan ya. Neyse. Tamam al sen onu. Şu kutuyu da al. Bir tane yedin. Hadi nasıl değmedi o? Neyse mermi doldurayım. Aa Tara sıkıştı abi. Hadi nasıl değmedi o ya? Vallahi çıldıracağım. Sen de şöyle öl. Abi benim takım arkadaşım nasıl öldü ya? Bir dakika da yani. Uy çok güzel vurdum. Şurada mısın değilsin. Nereye gizlendin lan? Yukarı mı çıktın? Aha yukarıda bak. Aldım kelleni. Şu iki yükü de alayım. 8 yüküm oldu. Abi bu da öteki maç ki Leon gibiymiş. İkidir ölüyor ya. Neyse ultimi şu Edgar'a saklıyorum. Edgar elim kaydı ya. Yanlış vuramadı. Seni aldım. Aksesuarım da olsun tamam. Bu maç büyük ihtimalle bizde ya. Tamam gel. Öldün işte ya. Tamam. Güzeldi. Evet arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.